İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şubesi, Kestel Soğuk Su ve Seymen mahallelerinde yapılması planlanan sanayi ve depolama alanına ilişkin mahkemeye iptal için başvuruda bulunmuştu. Kestel Soğuksu'da devam eden inşaat sürecine değinen İMO Bursa Şube Başkanı Serdar Atilla Erdem, çevre düzeni planı tamamlanmadan büyük ölçekli projelerin yapılmaması gerektiğini söyledi.
Bizler İMO Bursa Şubesi olarak her defasında Bursa'nın sanayisi büyürken planlı ve sürdürülebilir gelişimin esas alınması gerektiğini vurguluyoruz. bir bölü yüz binlik çevre düzeni planı tamamlanmadan şehrimizi etkileyecek olan büyük ölçekte çakılacak her bir çivinin yanlış olacağının altını tekrar çiziyoruz. Gelin görün ki yargı süreci devam ederken defalarca yapmış olduğumuz yazılı ve sözlü uyarılara rağmen Kestel Soğuksu bölgesinde inşaat süreçlerine devam edilmiş ve mahkeme süreçleri devam ederken adeta yangından mal kaçırır gibi altyapı çalışmaları ile ilgili kooperatif tarafından ısrarla sürdürülmüştü. Oysa ki sürecin en başından beri dile getirdiğimiz gibi Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılan ve bizim de içinde yer aldığımız bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni planı tamamlanmadan mevcut plan dışında kalan ve acil olmayan imar çalışmalarının derhal durdurulması gerekmektedir.
Mahkemenin iptal kararı verdiğini belirten Erdem, inşaatı yapan firmanın çalışmaları durdurması gerektiğini ifade etti.
Bugün geldiğimiz noktada sevinç ve gururla açıklamak isteriz ki kentimiz adına yaptığımız bu itiraz Adalet Bakanlığı dördüncü İdare Mahkemesi tarafından da yerinde bulunmuş ve anayasaya aykırılığı tespit ederek karara bağlanmıştır. Açtığımız dava üzerine Bursa dördüncü İdare Mahkemesi yürütmeyi durdurmuş, imar planlarını iptal etmiştir. Hemen akabinde on beş Ekim iki bin yirmi beş tarihinde tekrar Büyükşehir Belediye'mize, Kestel Belediye'mize ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'ne imar planlarının iptal kararını ekleyerek kaçak yapıyı durdurun uyarısını yazılı ve sözlü olarak yaptık. Buradan sizlerin aracılığı ile ilgili kurumların mahkemenin iptal kararının gereklerini zaman kaybetmeden uygulaması adına bir kez daha uyarılarımızı yapıyoruz. Gerekenin yapılmaması halinde sürecin takipçisi olacağımızı üstüne basarak vurguluyoruz.
Serdar Atilla Erdem ayrıca kaçak yapılaşmaya da dikkat çekti.
Öncelikle soğuk sanayi bölgesinde henüz bir ruhsat, resmi ruhsat bile yokken, üstelik yargı süreçleri devam ederken yetkili makamlara hem sözlü hem de yazılı bildirmiş olmamıza rağmen altyapı çalışmalarının sürdürüldüğünü tespit etmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar, bu durum açıkça bir kaçak yapılaşma faaliyettir ve suçtur. Buna göz yumulmaması gerektiğini bir kez daha ısrarla hatırlatmak istiyoruz. Sıradan vatandaşlara kaçak yapı yapmayın derken arkasında güçlünün yapmış olduğu kaçak yapılaşmaya göz yummanın adalet duygusunda derinden yer alacağı kuşkusuzdur. Kaçak yapılaşma ile mücadele bizim İMO Bursa Şubesi olarak üzerinde hassasiyetle durduğumuz konulardan birisidir. Bu konuda daha önceleri de basın açıklamalarında bulunmuş, yerel yönetimleri ve ilgili kurumları göreve davet etmiştik. Hep söylediğimiz gibi kaçak yapılaşma ile mücadele ilk önce güçlünün hukuksuz uygulamalarından başlayarak olur.